Erdem'e minyonlu balon aldık. Erdem balonunu göster. Aa, Erdem uçur balonunu. Bırak balonunu. Bırak uçsun. Bırak. Bırak bırak. Aa, uçuyor. Kaçmasın ama dikkat et, tamam mı? Tamam mı? Neli balon bu? Neli?
Windows.
Minyonlu balon. Göster arkasını önünü bir. Arkasını göster. Arkası da mı aynıymış? Başka var mı minyon üstünde? Küçük minyonlar gördüm ben şurada. Bir daha göster bakayım onları. <gasps> Ay ağzını açmış. Biri şaşırmış. Biri bağırıyor Erdem. Biri de somurtuyor. Biri ne yapıyor? Dur şuradan çekelim. Biri ne yapıyor? Biri de ne yapıyor bunlar ya diye bu onlara bakıyor. <laughs> Çok komik değil mi? Evet. Bir daha bırak bakayım, uçacak mı? Uçacak mı? Bırak. <gasps> Kaçıyor. Kaçmadı, yakaladık. <laughs> Kaçamaz değil mi Erdem? Neden kaçamaz? Çünkü bağlı. Neli balondu bu?
Windows.
Minyonlu balon. Gözlükleri de var değil mi? Tup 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 tup. Koş bakayım, uçacak mı? Aa, bırak da koş. <laughs> Şimdi bu tarafa koş. Bu tarafa gel. Gel gel bu tarafa gel. Gel. Bırak ama bırakmıyorsun, uçmuyor. Ay dikkat et, düşecektin ya. <laughs> Çok güzel Erdem. Erdem'in minyonlu balonu. <laughs> Gel gel. Hadi bay bay yapalım. Akşam oluyor artık, biz evimize gidiyoruz. Akşam oluyor. Bay bay yap hadi. Bay bay, görüşürüz.